Arkadaşlar herkese hayırlı hafta sonları dilerim. Bugün bahsedeceğimiz konu sözleşmeli erlerin güvenlik soruşturması hakkında e, bazı bilgiler vereceğiz. Raporu işlenen adaylar arkadaşlar, e, CİMER'den şöyle bir mesaj gelmiş. Raporunuz kurumumuza ulaşmıştır. Güvenlik soruşturması başlamıştır. beş altı ay boyunca sürecektir. Şimdi bu adayların şöyle bir sıkıntısı var. Ya abi biz altı ay boyunca soruşturmanın bitmesini mi bekleyecek? Eğitime gitmeden önce bunun bitmesini mi bekleyeceğiz? Ve e, raporu işlenmeyen adayların zaten raporları yakın bir zamanda işlenecek arkadaşlar. Raporları işlenmeyen adaylar da soruşturmaya giriyor mu, girmiyor mu? Bununla ilgili tüm bilgileri bugün sizlere vereceğim arkadaşlar. Öncelikle konuya şöyle başlayalım arkadaşlar. Güvenlik soruşturması mülakat tarihinizden başlar. altı ay boyunca sürer arkadaşlar. Yani altı ay boyunca, beş altı ay boyunca soruşturmanız sürer. Şimdi bu güvenlik soruşturması sadece e, raporu işlenip işlenmeyen adaylarla alakalı değil. Raporu işlenen adayların da soruşturması başlar. İşlen, raporu işlenmemiş adayların da soruşturması başlar arkadaşlar. Bunun sıkıntısını yapmayın. Sizler diyelim ki beş Haziran, on Haziran, yedi Haziran mülakat tarihine girdiğiniz zaman, o gün kazandığınız zaman arkadaşlar soruşturmanız başlar. Raporu işlenmeyen adayların da raporlar, şey, güvenlik soruşturmaları devam ediyor. İşlenmiş raporların da güvenlik soruşturmaları devam ediyor arkadaşlar. Güvenlik soruşturmaları beş altı ay boyunca sürer. Eğitiminize engel olur mu? Olur arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntınız varsa olur. Ama şöyle bir durum da var. Şimdi kafanızdan şöyle bir düşünce olacak. Ya ben altı ay boyunca bekleyecek miyim eğitim eğitime gitmeden soruşturmanın bitmesini mi bekleyeceğim gibisine düşüncelerle uğraşacak arkadaşlar zihniniz. Eğitime giderseniz arkadaşlar soruşturmanız eğitimde bile devam eder arkadaşlar. Yani toplamda altı ay boyunca bu soruşturma devam eder. Soruşturma sürecinde mahkemelik olanlar var, davalık olanlar var. Mahkeme e, mesela bir sözleşmeli er kardeşimize e, haksız bir davada ceza vermiş, eğitimi yanar. Ondan sonra suçla yargılanmış, yanar. Kasten yaralama e, suçu vermiş, yanar. Yani bu gibi durumlarla karşılaşırsanız arkadaşlar zaten soruşturmanızda bu engel çıkar. Sizler eğitimde bile olsanız soruşturmalarınız devam eder arkadaşlar. Güvenlik soruşturmalarını küçümsemeyin. beş ve altı ay boyunca E G M tarafından, Emniyet Genel Müdürlüğü Genel Kolluk tarafından güvenlik soruşturmalarınız devam eder arkadaşlar. Sizlere olumsuz sonuçlandığını söylerler ama bunun neticesini söylemezler. Hani ne oldu da şu oldu da bu oldu da diye söylemezler. Onun için Herhangi bir sıkıntınız inşallah yoktur arkadaşlar. Kasten yaralamadan sicil, sabıka, mahkemelik davanız varsa arkadaşlar, özellikle e, <clears throat> mahkemede haksız bir durumla karşılaştıysanız, ceza yediyseniz, yüz kızartıcı suçunuz varsa, e, cinsel istismarlar, terör mensuplarıyla ilişkiler, siyasi partilerle ilgili ilişkiler, yani siyasi partilerle ilişkiler derken arkadaşlar hani bayağı bir ileriyi bahsediyorum böyle, e, siz anladınız zaten. Onun gibi sıkıntılarınız varsa arkadaşlar bu soruşturmada sizlere engel olur arkadaşlar. Güvenlik soruşturması beş altı ay boyunca devam eder. Raporu işlenen adayların da güvenlik soruşturmaları devam eder. İşlenmeyen adayların da güvenlik soruşturmaları devam eder arkadaşlar. Onun için e, sizler kendinizi şey yapın, birazcık çeki düzen verin kendinize. Ne olursa olsun bu soruşturma sürecinde en ufak bir hatanız sizin eğitiminize yanmanıza e, şey olur. Zaten köy muhtarları olsun, <clears throat> merkez muhtarları olsun, mahalle muhtarları olsun, güvenlik soruşturmaları için polisler evinize gelir arkadaşlar. Evinize gelmez, mahallenize gezer. Mahallenize gezmez, muhtara gider. Yani bunlar olur arkadaşlar. Sizlerin haberi olmadan sizleri sorarlar. Mahalleye gelirler, sivil gelirler, kim kimliğini belli etmezler. Ya burada bir Mehmet kardeşimiz varmış. Nasıl bir adam ya filan, şöyle böyle ağzını ararlar arkadaşlar. Esnafa sorarlar. Özellikle muhtara soruyorlar daha çok. Ee, eğer evinize polis gelmediyse arkadaşlar mahallede sormuşlardır. Sizler muhtara gidip sorun. Böyle böyle polis gelip beni sordu mu? Nasıl birisi oldu mu diye sordu mu sormadı mı diye sorun arkadaşlar. Ee, zaten güvenlik soruşturması için polisler, sivil polisler gelir. Sormayanlar da olur. Sormayanlar için de sıkıntı yapmasına gerek yok kimsenin arkadaşlar. Ee, zaten soruşturmalar internet üzerinden e, sizin yabancı şirketlerle, yabancı ülkelerle e, herhangi bir sıkıntınız olmuş mu? Yabancı sitelerle ilgili e, yani arkadaşlar geçmişte yaşadığınız, yaptığınız hataları bile araştırırlar. Onun için iyi kendinize dikkat edin. Çünkü bu konu hafif alınacak bir şey değil arkadaşlar. yüzde yetmişi bunun yüzünden kalıyorlar güvenlik soruşturmasından. Adam eğitime gidiyor. Polis, polisliği kazanmış, astsubaylığı kazanmış, uzman çavuşluğu kazanmış. Eğitimde buna şak. Soruşturmadan kaldın. Eğitimde kaç gün? on gün eğitim aldın. on günün parasını ertesi ay alırsın. Ondan sonra işine bakarsın. Onun için arkadaşlar ne olursa olsun her şey fizik değil. Her şey zeka değil. Her şey bu, bununla bitmiyor. Onun için kendinize çeki düzen verin. Yani hali hazırda soruşturmalarınız şu anda başladı. Tüm sözleşmelilerin soruşturmaları arkadaşlar zaten başladı. Ee, Haziran aylarında, Haziran, Temmuz, Ağustos zaten iki buçuk aydır devam ediyordur arkadaşlar. Hani sizler CİMER'den böyle bir yanıt aldınız ama o CİMER zaten iki buçuk ay önce e, zaten soruşturmalar devam etti. Eğitiminiz bittikten sonra artık yavaş yavaş soruşturmalar da bitmeye devam eder, bitmeye başlar arkadaşlar. Görev yerinize geçersiniz, artık soruşturmalarınız tertemiz bir hal alır.
Bununla ilgili e, açıklamayı yapmak istedim. Videomuzu beğenerek ve kanalımıza da abone, abone olup bizlere destek verirseniz çok sevinirim. Hoşça kalın.